5 yılın liselere giriş sınavında elde ettikleri sonucu alan öğrencilerin 4 yıl sonraki sınavda hangi sonucu aldıklarıyla ilgili. Şimdi bu çok kıymetli bir hazırlık. Çünkü bizde şöyle bir şey oluyor. Milli bir sporumuz bizim. 8. sınıf sınavlarından çıktıktan sonra 9-10'da yatıyor bizim öğrenciler. Şimdi 2 yıl yatış sergileyen öğrencinin 11-12'de ayağa kalkması zor oluyor. O yüzden de o istatistik o kadar güzel ki yaklaşık %85'i aynı puan alıyor. Yani 400 puan almışsa, örnek veriyorum üniversite sınavına benzeterek sayıları o civarda oluyor. O zaman şimdiden hatırlatma yapalım. Yani eğer arkadaşlar düşük puan aldılarsa 9-10'da da yavaş yavaş, yani 2017 yılında Bingöl'den Türkiye birincisi bir kızımız çıkmıştı. Zeynep diye, hocam bilirsiniz. Çok hoşuma gitti. Kızımız şunu dedi. Sosyal medya video ağlarında da var videosu. Ben dedi 4 saatin üstüne hiç çıkmadım. Ama bunu 4 yıl boyunca yaptım dedi. Bir istikrara bağladı. Üçüncü nokta, söyleyeceğim nokta, 2009 yılında Kayseri'den bir çocuk Türkiye birincisi oldu. Üniversite sınavında. O çocuk da o kadar güzel bir şey söyledi ki 4 yıl önceki sınavda 80 bininci olmuş. Yani şimdiki liselere giriş sınavında yaklaşık ortalaması %14 civarında. Şimdi o da yani zekası mı gelişti bu çocuğun? Müthiş bir yani bir şey mi dokundu?
Sonucu gördü muhtemelen.
Hayır, bir tedbir almayı gerektirdi. Evet. Yani iki tarafı da söylüyoruz ki hani şey diyoruz. Ne çok rahat olmak ne de çok korkmak. Denge bu hayatın aslında sırrı gibi. İki taraftan da hem eğlensin. Mesela bir öğrencimiz demişti ki sınavdan önce, hocam sınav bitsin bilgisayarın içinden geçeceğim dedi. <laughs> Ama o kadar hoşuma gitti ki niye? Fedakarlığını koyabiliyor, ertelemeyi başarabiliyor. O yüzden liselere giriş rahatladı çocuklarımız. Sadece bu üç maddeyi akıllarında tutabilirlerse kendi durumlarını bir kritik